Tercih. Hayat tercihlerden ibarettir demişti çok kıymet verdiğimiz bir hocamız. Cidden her geçen gün daha iyi anlıyoruz. Eskimezler demişler ki yaşa da gör. Geçen gün bir dersteyiz. Çok kıymetli sevdiğimiz bir abimiz ısrarla birisini övüyor. Sessizce dinliyorum ve dua ediyorum. Gerçek tercihlerini görebilsin. Çünkü öven, hakkın rızasını arayan ve tercihlerini o noktada kullanan, övdüğü de bir Allah düşmanını, Allah düşmanına tekrar tekrar rahmet dileyen bir kişi. Bir kimse Hazreti Ömer radıyallahu anh'unun yanında başka birisinden sitayişle bahsediyordu, methediyordu onu. Hazreti Ömer radıyallahu anhu ona üç soru sordu. Onunla bir yolculuk yaptın mı dedi. Tabi o zaman zor yolculuk, çöl yolculukları. Adam hayır dedi. Pekala, ticaret gibi bir alışverişte bulundun mu dedi. Yani içtimai bir muamelede bulundun mu? Adam yine hayır dedi. Peki ona sabah akşam komşuluk ettin mi dedi. Adam hayır dedi. Bu üç soruya da hayır deyince Hazreti Ömer radıyallahu anhu, kendisinden başka ilah olmayan Allah'a yemin ederim ki sen onu tanımıyorsun buyurdu. Son zamanlarda şunu fazlasıyla gözlemledim. Eskiden maalesef ben de çok peşinen herkesi iyi ilan eder, hem kendim kazık yemiş hem de çevremi yanlış yönlendirmiş olurdum. Burada şu da yanlış anlaşılmasın. Kötülemeden durumu şu şekilde ifade ederek objektif bir durum değerlendirmesi yapmamız fevkalade mümkün olabilmektedir. Vazifesi budur. Ben de üç aydır tanıyorum. Faydalı olmasını dilerim. Bundan öteye gidip şöyle iyidir, böyle harikadır yanlış bir yaklaşım olacaktır. Kişi kendisi tanımaya çalışsın. Çünkü iyi olmak emek ister. Tercihlerimiz nasıl olmalıdır? Cevabı oldukça basittir. İslam'ın ahkamına ve ahlakına uygun hareket etmek olmalıdır. Rabbim her daim doğru tercihlerde bulunmayı cemi cümlemize ihsan eylesin, ikram eylesin, lütfeylesin. Rabbim dünyamızı ve ahiretimizi cennet eylesin, iyilerden eylesin. Her daim etrafımızda iyileri bulundursun. Rabbim cümleten yar ve yardımcımız olsun. Amin, amin. Allahümme amin. Ecmain.